Düşme sakın peşime.
Ya Kopil bırak şimdi ya. Abi sınıfın haline baksanıza, derse giriyoruz demeye bir şahit lazım. Raporu alan tüydü be. Bir biz kaldık. Oğlum en çok ne koyuyor biliyor musun? Süzme bile rapor alıp gitti ya. Biz daha ne yapalım be?
E, biz de alalım Arif'im. Bizim neyimiz eksik ha? Bizim neyimiz eksik?
Kopilim, eksiğimiz yok. Hatta fazlamız var. Arif'in bu cüssesine kim rapor versin? Yaz yaz bitmez.
Arif ya, çek ayaklarını sıramdan. Sırayı ne hale soktun? Çekil.
Arkadaşlar bu arada ben de size bir şey söylemek istiyorum. Yani haftaya ben de yokum. Niye diye olacak olursanız çünkü ben de rapor aldım. Amcamın tanıdığı bir doktor varmış. O da bana rapor aldı. Yani isterseniz size de alabiliriz.
Ay kız nasıl iyi olur vallahi. Hayır yani biz enayi miyiz bu güzel havada böyle okula tıkılıp kaldık?
Doğru söylüyor. Hayır yani biz enayi miyiz? Bu güzel havada Mehmet'le aşk yaşamak varken, ormanda, çalılar arasında bir sağa bir sola koşuşturmak varken, bilardo oynamak varken. Törpü, öpeyim mi?
Rahmeli rahmeli söylerim.
Allah Allah ya.
Tamam tamam tamam. Espri bırak. Ya Didem, ben diyorum ki hani şu senin aldığın rapordan böyle amcan sayesinde bize de alsak böyle birkaç tane nasıl olur?
Ya tabii neden olmasın? Ben amcamla konuşurum. Size de bir şeyler ayarlar herhalde.
Oley be.
Desene yirmilik paçayı salladı yine. Amil bu işi yirmi kağıtını aşağı yapmaz oğlum.
Olsun be abi. Okuldan yırtalım da yirmi milyonu dilenmeye razıyım ben abi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Liseden mezun oluyoruz, bu hala arızalı.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Oturun. Ee, ders zilini duymayanlar var galiba. Bahar hepinizin başına vurdu.
Yok öğretmenim, sınıfın yarısı raporlu.
Deli olduğunuzu biliyordum. Demek raporunuz da var artık ha.
Öyle değil. Onlar doktordan raporlular.
Ne yani salgın hastalık var da ben mi bilmiyorum?
Hayır öğretmenim, üniversite var daha beteri. Gerçi torpilli olan arkadaşlarımız raporlarını alıp gittiler. Biz kaldık ama olsun.
Ya demek torpilli olanlar rapor aldılar. Farkındayım çocuklar, farkındayım.
E, öğretmenim, belki hepsi hastadırlar öğretmenim, günahlarını almasaydık.
Bu sorumsuzluğu yapıp kendini kandıran arkadaşlarınız yarın bir gün bu ülkenin avukatı, doktoru, öğretmeni olacak.
Peki bu avukatlar nasıl haktan, hukuktan söz edecek? Hipokrat yemini eden bir doktor nasıl böyle bir sahteciliğe göz yumacak? Ya öğretmenlere ne demeli? Öğretmen olacaklar öğrencilerine erdemden, dürüstlükten nasıl söz edecekler? Nasıl vicdanları rahat edecek? Siz de burada oturup sahte rapor alamadığınız için hayıflanıyorsunuz. Bravo size. Bravo benim çocuklarıma. Böyle devam edin. Günaydın. Demek hepiniz iyileştiniz ha Titrek Süleymanlar. Beni bir kere daha utandırmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. E bu dürüstlüğünüzün karşılığında benim de size bir sürprizim olacaktır herhalde.
Oley be! İşte büyük gün geldi. Geziye gidiyoruz değil mi öğretmenim?
Ay, Ayvalık'a gidelim öğretmenim.
Ne Ayvalık'ı be eleman, boş ver onu. Bolu Dağı'na gider ata bineriz Kopil'le.
Gezi filan yok, gezi yok. Size sınavlardan geri kalmayasınız diye döner sermayeden ek kitaplar, test kitapları, C D'ler temin edeceğim.
Öğretmenim, korkarım döner sermaye bu sefer Sevda Hanım'ın sezeryanı için dönecek.
Ay aa, Ali ne biçim konuşuyorsun öyle?
Ama öğretmenim, size belirtmeliyim ki döner sermayede bir lira yok şerefsizim.
Evet öğretmenim. Hangi parayla bize ek kaynak alacaksınız?
Göreceğiz.
Çiu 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 çiu.
Abi bu çocuk hakikaten arızalı ya. Var bunda bir problem.
Abi, benim teorime göre doğum esnasında süzüğün ebesi bunun poposuna vuracak yerde kafasına vurmuş.
Abi onu bilmiyorum da yalnız bu çocuk kesin bizim haz aldığımız şeylerden haz almıyor. Farklı bu, manyak. Baksana oğlum.
Transformers. Gel bakalım, seni bekliyordum. Ciu ciu. Göreceksin sen gölgelerin gücü adına. Ve işte bu. Dünyayı bir katil arabadan daha kurtardık.
Baksana arkadaşımız He-Man'e bağladı ya. Oğlum birilerinin süzmeyi bu hayattan çekip çıkarması lazım abi. Yoksa bu çocuk civcivdi, ha huydu, zazuydu, ölüp gidecek vallahi.
Bırakalım be abi. Belki de böyle mutludur.
Belki de.
Millet hıyı mıyı bırakın, size bir haberim var.
Nedir abi, ne haberi?
Arkadaşlar ablam birazdan yazılı yapacak. Ve
Ve millet, size bir müjdem var abi. Afet Hoca'nın sınavı var şimdi.
Nasıl ya?
Ya emin misin Kopilcik? Yani bize bir şey söylemedi de.
Pikaçu, emin miyiz abi?
Kesinlikle eminiz.
Kesinlikle eminmişiz Didemciğim.
Eminmişiz ama biz hiç çalışmadık ki.
Ya işte işin bu kısmıyla da biz pek ilgilenmiyoruz Didem.
Orası da doğru Arif'ciğim.
Yeliz, çabuk kitap çıkart.
Ay kitap kitap getirmedim ben kızım.
E bende de yok.
E ne yapacağız?
Ne bileyim ben. Ay ben mahvoldum. Ay kesin kalacağım. Hiçbir şey bilmiyorum. Ay hiç çalışmadım ki. Ay babam beni öldürecek. Ay kesin kalacağım ki. Ay ben fena oluyorum.
Ay yeter panikledin be eleman ya. Ne öyle kız gibi mızmızlanıyorsun?
Acaba hastayım deyip sınava girmesem mi?
Olmaz öyle şey. Delikanlığa sığmaz bu.
Ee ne yapacağız peki?
Ne mi yapacağız? Kopya çekeceğiz.
Afet Hoca'nın dersinde. Ay kesin yakalanırız. Yok yok ben kopya falan çekemem.
Çok korkaksın be eleman ya. E öyle de böyle sıfır alacağız. En azından şansımızı zorlarız.
İyi de nasıl yapacağız? Ben kopya çekmesini bilmem ki.
Sen orasını bana bırak. Bak şimdi. Önce şu kitabı masanın altına yerleştireceğiz. Tamam mı? Ben buradan bulabildiklerimi yazacağım. Sen de bildiklerini yazarsın. Sonra kağıtları değiştiririz. Ama sınav kağıdının adını yazma. Sınav sonunda yazarsın. Tamam mı?
Benim aklıma takılan bir şey var ya. Biz oturuyoruz ama herkes harıl harıl bakılıyor yani. Biz niye oturuyoruz?
Kopilim, ablam bataklık gibidir. Çırpındıkça daha çok batarsın. O yüzden sakin olacaksın ve bildiğin kadarını yapacaksın.
E sen bir şey biliyor musun bari?
Yaşayacağız ve göreceğiz Arif'im.
Vay vay vay. Sarı masadaki yarışmacımız Kerem Bey oldukça iddialı. Helal olsun kardeşim.
Günaydın. Sağ ol. Oturun. Oturun, ayakta durmak enerji kaybına sebep oluyor sizde.
Öğretmenim, onun içinde ne var?
Parmak.
Nasıl ya? Parmak mı? Ne parmağı?
Bir daha parmak kaldırmadan söz alırsan senin parmağın. Gel bakayım buraya. Gel bu al test kitaplarını dağıt arkadaşlarına.
Peki öğretmenim.
Aa, e bu test kitaplarını nasıl aldınız öğretmenim? Yani Amil Bey bunlar için para harcamaz ki.
Üzümü niye bağını sorma.
Şş, oğlum bunları dağıttığına göre kesin sınav falan yapmayacak ha, rahatız.
Öğretmenim, bu sınav kitapçıkları o kadar güzel kokuyorlar. Bir o kadar da şekerler ki. Beni çöz Ali, beni çöz Ali diye bağırıyorlar sanki. Vallahi ben dayanamıyorum. Yani çözmeye başlıyorum vallahi sen.
Kaldırın kitapları.
Öğretmenim niye ya? Bunları biz çözerdik böyle şeker şeker. Hazır böyle sınav zamanı da yaklaşıyor.
Yaklaşmıyor, geldi şimdi. Şimdi sınav yapacağım size.
Öğretmenim şimdi...
Aması babası yok, hadi kesin zırıltıyı. Çabuk çıkarın kağıtlarınızı. Çabuk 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 çabuk.
Ya öğretmenim şimdi...
Hadi soru bir.
Öğretmenim biraz yavaş olur musun?
Öğretmenim kalem, kalemim yok. Beyler kalem.
Soru bir. Lale devrini kısaca anlatınız. Soru iki. Yüzyıl savaşları kimler arasında yapılmıştır? Tarihi, sebebi ve sonuçları.
Hadi eleman değişelim şu kağıtları.
Olmaz beton. Afet Hoca.
Afet Hoca arkada ya, amma inatçısın.
Yok ben yapamam.
Sınav bitmiştir. Son cümlelerinizi yazın.
Öğretmenim biz daha ilk cümleleri yazamadık ki son cümleleri yazalım.
Bir kelime daha edersen o kağıdı sana yediririm.
Öğretmenim benim kağıdımı da yiyebilir. Benimki de tertemiz.
Olmaz, o zaman sen aç kalırsın. Getirin kağıtlarınızı buraya masama hadi. O kağıt sende kalsın Ayşe.
Neden öğretmenim?
Çünkü o kağıtta yazılı olan şeyler sana ait değil, kitaba ait. Biz bu sınavı niye yapıyoruz? Öğrencilerin durumunu öğrenmek için. Bu senin için de geçerli Biricik. Bak, o kitabın aynısından bende de var. Öğrenemediniz değil mi benim dersimde kopya çekemeyeceğinizi? Madem ki bu kitabı aynen yazmaya o kadar meraklısınız, her ikiniz de bu kitabı olduğu gibi deftere geçiriyorsunuz.
Ama öğret...
Aması babası yok. Bunu kopya çekmeden, diğer arkadaşlarınızın hakkını yemeden düşünecektiniz. Bu sınav sonuçlarını dışarıya panoya asacağım. Oradan notlarınızı öğrenebilirsiniz. Siz ikiniz hiç panoya bakmayın, notunuzu biliyorsunuz çünkü. Hadi iyi teneffüsler.
Olay budur abi. Olay budur. İlk önce gireceğim Che Guevara'yla. Arkasından dayayacağım Fidel Castro'yu. En arkasından da Pro ile olaya girdik mi? Oho! Cumhur Hoca'da ne sözlü yapacak vakit kalacak ne de hal kalacak son tahlilde. Komandante! Komandante!
E iyi de o Fidel değil miydi?
Allah Allah ya. Aman canım neyse ne. Hemen atla. Entel dantel. Görüyor musun? Biz sözlüden yırtacağız ya. O bize yeter kızım. <laughs>
Selamun aleyküm çocuk.
Aleykümselam.
Oturun.
e, hocam şey e, acaba bu ders Cumhur Hoca'nın dersi değil miydi?
Evet, ders saatlerini değiştirdik. Benden sonra o gelecek. Sen niye gömleğini giymedin evlat?
Ee, evet hocam. Biz de dedik o kadar kapan artık diye bizi de dinlemiyor. Asi bu.
Öğretmenim benden duymuş olmayın ama bu minyatürün abdesti de yok.
Sen kalk bakayım ayağa kalk.
Ben mi?
Evet sen kalk. Ne o tişörtünün üstündeki resim?
Bu mu?
He.
Amcamın resmi. Kendisi şu anda kutsal topraklarda haç vazifesini yerine getiriyor. Çok sevdiğim bir şahsiyettir kendisi. Yani ben de hiç olmazsa dedim, yani buradan oraya nasıl bir e, şeyle şey...
Evet hocam, evet. Arkadaşımız şeyin ne? Che Guevara'nın özbeöz yeğeni. Öz Che Guevara.
Allah korusun hocam.
Amin hocam, amin, Allah korusun.
Sen şimdi Ç'nin yeğeni misin yani?
Hocam şimdi şöyle oluyor. E, şimdi benim amcamla Ç e, haç vazifesi sırasında müşerref oluyorlar. Çok sevişiyorlar böyle birbirlerine. Ondan sonra Ç, Ç...
Kapat çen! Neni? Eşek herif! Çabuk giy gömleğini. Ç'ymiş. Dünyanın çivisi çıktı vallahi. Bir Mevlana, bir Fuzuli, bir Ahmet Yesevi dururken Ç'de neyin nesi oluyormuş? İnna sabirin.
Oturun. Bugünkü sözlü sınavımızı müdürümüz Amil Bey de izleyecek. Buyurun. Kerametin Güçverir tahtaya. Sevr Antlaşması hangi tarihlerde imzalanmıştır?
on Ağustos bin dokuz yüz yirmi.
Doğru. Kurtuluş Savaşı döneminde kurulan zararlı dernekler.
Kürt Teali Cemiyeti, İslam Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti.
Siz de sorun buyurun müdür bey.
Ver bakayım çocuğum.
beş Nisan bin dokuz yüz yirmide ne oldu?
Damat Ferit Paşa hükümeti Salih Paşa'dan sonra Osmanlı kabinesini kurdu.
Doğru.
Siz sormayacak mısınız? Belki bu sözlü sınav sorularını da vermişimdir ha? Yeliz, sen sor.
Hmm, şey... Ee, Anadolu'dan düşman tamamıyla ne zaman temizlenmiştir?
on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Yeliz.
Doğru öğretmenim, bildi.
Ali, sen Kerem arkadaşına soru sormayacak mısın?
Atatürk'ün devrimleri nelerdir? Şapka ve kılık kıyafet kanununun kabulü. Harf devrimi. Tekke ve zaviyelerin kapatılması. Miladi takvimin kabulü. Medeni kanunun kabulü. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Doğru, doğru öğretmenim.
Sizin başka sorunuz olacak mı?
Hayır efendim, sormayacağım. Ben artık gitsem iyi olacak. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım.
Balıklarınıza benden selam söyleyin. Yemlerini ufak ufak atın ki boğazlarına takılmasın.
Atarım efendim.
Sizin de boğazınıza takılan bir şeyler vardır herhalde, değil mi? Bugünlük bu kadar ders hepinize yeter ha?
Hadi hepiniz bahçeye çıkabilirsiniz. Size bir sürprizim var. Arkadaşınız gelmiş, onu neşeyle karşılayalım hadi.
Ortega geldi. Ortega geldi.
Koş koş Kopil koş.
Sizde hiç Allah korkusu yok mu? Ne biçim insanlarsınız siz?
Sadece şaka yapalım dedik hocam.
Evet hocam. O koltuğa Sevda öğretmenin oturacağını tahmin edemedik.
Tahmin edememişmiş. Böyle şaka olur mu? Kadıncağız hamile. Ya Sabi'ye bir şey olursa? Hadi bırakın onu, ya Sevda Hanım'a bir şey olursa? Kim ödeyecek bunun hesabını? Ben size nasıl ders anlatayım şimdi? Nasıl dinden, vicdandan, ahlak kurallarından, insan olmaktan, temizlikten bahsedeyim? Siz belki benim dersimden geçersiniz, kurtulursunuz ama insanlıktan hepiniz sınıfta kaldınız. Bundan emin olun.